Ay geçti, yıl döndü, unuttu beni. Üstüne adını yazdığım ağaç. Açtın dertlerini, kanattın beni. Altında türküler düzdüğüm ağaç. Sendeki yemişler böyle değildi. Dört yana haber saldığım kuşlar, yarı yolda unuttular haberi. Kırık kanatlarla döndüler geri. Artlarından bakıp kaldığım kuşlar, benim bildiğim kuşlar böyle değildi. Dilimce öterdi kuşlar dallarda, lügatta geçmezdi senin sözlerin. Su gibi akardı adın dillerde. Dediğini anlardım bütün gözlerin, gözlerde bakışlar böyle değildi. Soran olmaz bizi yardan, ayardan, ne çare namımız çoktan yitmiştir. Yol üstü çeşmeler bakar kenardan, bizi bilen sular akıp gitmiştir. Mermerden akışlar böyle değildi. Meyveden kırılan dallar nasılsa, arzular içimde öyle kurudu. Bir dalda bin türlü meyve verirdi. Takvimde bahardı ne gün bakılsa. Ne deyim, bu işler böyle değildi.